Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine aynı videoyla geri geldim. Bu sefer biraz daha pratik bir bakış açısıyla yaklaşacağız. Anksiyete, korkular, endişeler, hatta aslında birçok psikolojik olarak yaşadığımız durumlarla ilgili kullanabileceğiniz birkaç tane egzersizden bahsedeceğim şimdi sizinle. O zaman vakit kaybetmeden. Öncelikle ben size vagus nerve denen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Vagus nerve aslında şurada başlayıp, yani kafanızın arkasında başlayıp bütün vücudunuza dağılan bir sinir sistemi. Hemen hemen bütün organlarımızı etkiliyor ve biz travma tepkilerimizi hep buralardan alıyoruz. Ya da işte mesela korkuya verdiğimiz tepkileri de buradan alıyoruz. Travma derken şeyden bahsetmiyorum. Çok ağır yaşadığınız travmalardan bahsetmiyorum. Travmatik, tetik olan herhangi bir şeyden bahsediyorum. Egzersizlerden bahsetmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ben terapinin gerekliliğine inanan biriyim ve terapinin herkes tarafından deneyimlenmesi gereken bir şey olduğuna inanıyorum. Bu videoları daha önce de yaptım. İki tane daha anksiyeteyle ilgili videom var. Onlar tabii ki çok daha eski zamanlarda olduğu için şimdiki bilgimle biraz daha fazla şeyler ekleyebileceğimi düşünüyorum. Yine onlardan da olan egzersizler olabilir bu videonun içerisinde. O yüzden eğer izlemek isterseniz geri dönüp onları da izleyebilirsiniz. Bir şey hayal etmenizi istiyorum. Bir kaplan gördüğünüzde vücudunuz nasıl bir tepki verecekse, korku, adrenalin baskısı, işte hayatta kalma, aynı tepkiyi vücudunuz size, patronunuz size konuşmamız lazım ya da sevgiliniz size konuşmamız lazım yazdığında da veriyor. Aslında bir yerde bir kaplanla karşılaşıyorsun. Gerçekten bir hayati durum var. Birinde ise yaşayabileceğin evet kötü şeyler var ama son ölüm değil. Ama vücudun bunun arasındaki farkı algılayamıyor çoğu zaman. Bunu algılayamadığı için de senin mütemadiyen bir hayati tehlikede olduğunu düşünüyor. O yüzden öncelikle ilk yapacağımız şey bizim vagus nerve'ümüzü güvende olduğunu inandırmamız gerekiyor. Bazı durumlarda özellikle mesela toksik ailelerin içerisindeyken ya da toksik bir iş ortamındayken kendinizi güvende hissetmeyebilirsiniz. Bu çok doğal ve bununla ilgili yanlış bir şey yok. Ama kendinizi anın içerisinde güvende olduğunuzu düşündürtmekle genel olarak güven içerisinde yaşıyor olmanız, her şeye güvenebilirsiniz arasında fark var. Yani mesela ben kendi hikayemden yola çıkayım. Benim depremle ilgili çok ciddi bir korkum var. Çünkü ben İzmitliyim. 99 depreminde ilkinde özellikle hani ailemden uzaktım. Sonrasında ikincisinde ailemle beraberdim ve ben bir çocuktum. Bunun etkisi bende çok yüksek olmuş. Daha sonrasında 2019 İstanbul'da deprem olduğunda nispeten küçük bir deprem olsa da bu beni çok etkiledi. Ve ben bir sene boyunca uyuyamadım, anksiyeteden tek başıma hiçbir şey yapamadım. Duşa bile girerken girip çıkıyordum. Sonrasında o zamanlarda terapi alıyordum ve terapistim bana psikiyatriye gitmemi önerdi. Bu noktada psikiyatriden destek alarak ilaç tedavisiyle ve bunları da yaparak biraz daha iyi bir hale geldim. Daha sonrasında da ilaç tedavisini bıraktım ve şu anda o zamandan beri, yani yaklaşık olarak 2020'den beri diyebilirim, Anksiyetem sadece ve sadece gerçekten böyle bir tetik durumu olduğunda ortaya çıkıyor ve ben bunları biraz daha nasıl halledeceğimi biliyorum. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ya da ne yapacağımı biliyorum ama yapamıyorum diyenler için birkaç tane pratik egzersizden bahsedeceğim. Tabii ki bunun terapistleri ya da işte ilaç tedavisini kenara bırakın olmadığını tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Bunlar çok önemli şeyler ve bunların üzerinde stigma olması, bunlarsız da bizim her şeyi çözebileceğimize olan inancımız aslında bizi kötü noktalara getiriyor. Sadece belli sebeplerden gidemiyor olabilirsiniz ya da gidiyorsunuz ama ek destek de arıyorsunuz. Bu video aslında bunun için. İlk olarak bahsedeceğim şey nefes teknikleri. Yine nefes egzersizi, meditasyon diyecekler bu videoda da diyorsanız, işe yarayan birkaç tane çok basit aslında teknikten bahsedeceğim. Hepsini tek tek yaptırmayacağım. Olabildiğince sadece göstereceğim. Karnınızda nefes almak. Karnınızdan derin derin nefes almak ve yavaşça bırakmak. Bu vagal sinirinizi uyardığı için size kendinizi daha güvende hissettiriyor ve anın içerisine dönmenizi sağlıyor. Çok sevdiğim bir nefes egzersizi 4-7-8. 4'e kadar nefes alıyorsunuz, 7'ye kadar sayıp tutuyorsunuz, sonra 8 boyunca veriyorsunuz. Birkaç tane arka arkaya yaptığınızda kendinizi çok daha rahat hissedeceksinizdir. Sizi sakinleştirecektir. Bunu yapabiliyorsanız panik atak krizi esnasında ya da anksiyete krizleri esnasında da yapabilirsiniz. Ya da normal bir şekilde günlük olarak kendinize bunu yapmaya ikna ederseniz, <laughs> kendinize bunu yaptırabilirseniz çok daha rahat tepki verebilirsiniz oluşan durumlara. Bu arada bütün araştırmalarım bu konular hakkında referanslarım kısmından görebilirsiniz. Başka nefes egzersizi olarak küçük bir nefes alıyorsunuz. Nefes çıkışınızı aldığınız nefesin 2 katı kadar uzatıyorsunuz. 4'e kadar nefes aldıysanız 8'e kadar veriyorsunuz. Bu vagus sinirinizi uyaran ve nörotransmitter olan asetilkolin salınımını sağlayarak rahatlama tepkisi ortaya çıkaran bir tekniktir. Vagus siniri diyaframdan geçer. Bu nedenle bu uzatılmış nefesi uygulamak sinir sisteminizi hızlı bir şekilde sakinleştirmenin etkili bir yoludur. Şimdi ikinci tekniğimize geçiyorum. Aslında bu bir teknikten <laughs> çok öneri. Gülmek. Vagus sinirimize güvende olduğumuzu söyleyen şeylerden bir tanesi. Esnemek de bunlardan bir tanesi. Gülmek veya esnemek. Çok yüksek sesli gülmeye alışırsanız, kendinizi sürekli olarak güldürürseniz bir şeylere, vücudunuz kendinizi otomatikman güvende hissediyor. Çünkü neden? Bir düşünün. Ne zamanlarda gülersiniz, ne zamanlarda esnersiniz. Güvende olduğunuz, rahat olduğunuz ortamlarda bunu yaparsınız. O yüzden aslında bunları yaparak beyninize ve vagus nerve'inize güvende olduğunuz sinyalini verebiliyorsunuz. Üçüncü söyleyeceğim şey yoga. Yine yoga diyor, yine meditasyon diyor derseniz aynı şeyi inanın ben de söylüyorum. Çünkü mesela her doktor bana stres dediğinde stresinizi güzel düşüncelerle geçirebilirsiniz. Bahsettiğim şey kesinlikle bu değil. Yoga'nın nefes alma ve hareketleri sindirimde yardımcı olur ve GABA seviyelerinin arttığını gösteriyor. GABA seviyelerini iyileştirmek de vagal tonu uyarıyor. Bu işin biraz daha scientific tarafı.
Biz aynı şekilde ben şeye de çok inanıyorum. Vücudunuzu ne kadar streçlerseniz o kadar da bir şekilde beyninizi streçliyorsunuz sanki. Yani ne kadar gerinirseniz, ne kadar vücudunuzu açarsanız, kaslarınızı açarsanız aynı şekilde o kadar da sanki beyniniz açılıyor. Çok uzun bir süre yogayı bıraktım ben. Yogayı ve meditasyonu bıraktım. İnanılmaz da bir direnç geliştirmişim buna karşı. Kesinlikle yapmak istemiyorum. Böyle anlatamam size yani. Hepsini yapmayacaksam, her gün yapmayacaksam, her sabah yapmayacaksam yapmayayım gibi mükemmelliyetçi bir taraftan da bakıyorum. Mesela bu sabah yaptım. İnanın yani bu sabah böyle kalkmışım neredeyse böyle bir sinir stresle kalkmışım yani. Yaptım. Çok daha sakin bir insandım. Çünkü neden? Vücuduna güvende olduğunu hissettiriyor. Yine aynı gülmek gibi olan mantıkla da düşünebilirsiniz. Kendinizi rahatlatıyorsunuz. Kendinizi ne gibi bir yerde rahatlatabilirsiniz? Güvenli bir ortamda. Bu vücudunuzla beyninizin ilişkisini, o koordinasyonunuzu geliştirmek aynı şekilde sizin var olan sıkışıklıklarınızın nerede olduğunu çözebilmeniz için de yardımcı oluyor. Mesela uzun süre yoga yaptığınızda şeyi görüyorsunuz. Kalçanızda bir sıkışıklık varsa o size dayanılamaz hale geliyor ve hemen onu esnetmek zorunda hissediyorsunuz. Gibi aynı şekilde beyninizde olan sıkışıklıkları da benzer şekillerde hissedebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir gerinmem lazım. Benim bir ana dönmem lazım.
Take a deep breath. Center yourself.
Dördüncüsü aslında birazcık zor görünen bir şey ama hemen hızlıca söyleyeceğim. Soğuk duş ya da buz terapisi. Özellikle fight response'u veren insanlarda çok işe yarıyor. Boğanlarda da çok işe yarıyor. Ya da yüksek bir anksiyeteniz varsa bunu aynı şekilde benim terapistim de bana önermişti. Buz dolu bir salata kabı alın böyle büyük. Buzları içinde olsun, su içinde olsun. Ya böyle kulaklarınızı da alacak şekilde kafanızı gömüyorsunuz ona ya da dirseklerinizi böyle yüksek bir şekilde batırıyorsunuz içine. Bunu yaklaşık olarak bir dakika yapmanız yeterli. Ya da sabahları soğuk bir duş almaya alıştırabilirsiniz vücudunuzu. Bu aynı şekilde vagus sinirinizi sakinleştirip tonunuzu iyileştiriyor. Bu da sizin güvende hissetmenizi sağlıyor. İleriki süreçlere de bir faydası oluyor. Yani anlık çözüm değil bu sadece. Soğuğa alıştıkça sempatik sinir sistemi düşer ve direkt olarak vagus sinirini etkileyerek parasempatik sistem güçlenir. Şimdi iki tane sistem var aslında, sempatik ve parasempatik sistem diye. Bizim parasempatik sistemle çalışmamız daha iyi böyle şeylerde. Ama biz genellikle sempatik sistemimizle çalışıyoruz. Sempatik sistemimizden tepkiler verdiğimizde genellikle kavgacı, agresif ya da endişeli tepkiler vermiş oluyoruz. O yüzden bunu indirerek parasempatik sinir sistemimizi biraz daha dışarıya çıkarmamız, kontrole getirmemiz gerekiyor. Bu da bunlara yardımcı olabiliyor. Favorim olan,
My favorite.
favorilerimden biri diyeyim daha doğrusu. Çünkü bunların hepsi gerçekten benim çok sevdiğim egzersizler. Bu EMDR gibi bir şey aslında. Böyle vagus sinir sistemimizi yine etkileyecek bir egzersiz. Yatıyorsunuz ve ellerinizi şu şekilde başınızın arkasına oturtuyorsunuz.
Put your hands behind your back.
Başınız hareket etmeyecek şekilde başınızı kilitliyorsunuz. Yaptığını varsayın şu an. Sağa ya da sola, ne taraftan başlamak isterseniz görebildiğiniz en uzak köşeye bakarak başlayacağız. Şimdi burada 30 saniye boyunca içinizden 30'dan geriye doğru sayabilirsiniz. Görebildiğiniz en uzak sağdaki köşeye kafamızı değiştirmeden, çevirmeden bakıyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda vücudunuzun kafanızı oynatmadan geri kalanını öbür yana çevirirseniz de yardımcı olacak ekstradan. 30 saniye doldurdunuz. Bu sefer sol tarafa dönüp ya da hangi tarafı yapıyorduysanız öbürüne dönüp yine 30 saniye görebildiğiniz en uzak yere bakıyorsunuz. Bu bittikten sonra çok ciddi bir rahatlama göreceksiniz. Şimdi burada önemli olan başınızı asla çevirmemeniz. Vücudunuzu tam tersi yöne çevirebilirsiniz ekstra yardım için. Bunu yapmadan önce size önerim şeyi bir deneyin. Şöyle boynunuzu bir çevirin. İki tarafa da. Nereye kadar gittiğinize bakın. Mesela şuraya kadar gidiyor. Bu egzersizi yaptıktan sonra nereye gittiğinize bakın. Daha ileriye kadar gidebileceksiniz. Bu egzersizin işe yarayıp yaramadığını bu şekilde görebilirsiniz. Doğru yapıp yapmadığınız en azından. Ve bunu düzenli olarak da yapabilirsiniz. Anlık şekilde de yapabilirsiniz. Eğer kendinizi sinirli, güvensiz, endişeli, korku dolu ya da herhangi bir şekilde kötü hissediyorsanız, hani vücudunuz güvende değilim tepkisi veriyorsa ki bu fight, flight, freeze ya da belki bazılarına göre fawn da olabilir. Yani savaşmak, kaçmak, donmak ve dediğim gibi bazılarına göre de karşı tarafı mutlu etmek tepkileri olabilir. Yani bu travma tepkilerinden dördü de olabilir sizin yaptığınız şey. Ama bu yaptığınızda sizi geri getirip vagus nerve'inizi sakinleştirerek inanılmaz derecede çok hızlı etkisi olan bir egzersiz. Mutlaka deneyin. Ve çok hızlı bir egzersiz. Ve yine çok sevdiğim ve daha önce de bahsettiğim bir egzersizden bahsedeceğim. 5 şey egzersizi. Şu anda diyelim ki çok endişeli hissediyorsunuz. Bunu panik atak esnasında da yapabilirseniz yapabilirsiniz. Gerçekten iyi geliyor. Görebildiğiniz 5 şeyi sayıyorsunuz. Duyabildiğiniz 4 şeyi sayıyorsunuz. Hissettiğiniz 3 şeyi sayıyorsunuz. Kokladığınız 2 şey sayıyorsunuz. Ve tadabildiğiniz bir şey sayıyorsunuz. Bunun sıralaması önemli değil. Şu anda 5 tane görebildiğim şey. Kamera, mikrofon, telefon, bitki, televizyon. Duyabildiğim 5 tane şey. Araba sesleri, insan sesleri, egzoz sesi, tekerlek sesi. 3 tane hissettiğiniz şey. Altımdaki koltuk, tişörtüm, koluma dayanan kablo. 2 tane kokladığınız şey. Sabahki vegan pastırma, adaçayı. Tattığım bir şey. Kahve. Şimdi aslında bunu yaparken siz mecburen ana dönüyorsunuz. Yani içinde olduğunuz ana dönüyorsunuz. Ana döndüğünüzde de aslında düşünce sıralamanızdan kopuyorsunuz Ve kendinizi daha güvenli bir alana getirmiş oluyorsunuz. Anın içine döndüğünüzde düşüncelerinizin sizin üzerinizdeki etkisi o survival, hayatta kalma şeyinden sizi çıkartıyor ve aslında düşüncelerin düşünceler olduğunu fark edebildiğiniz bir yere geliyorsunuz.
My thoughts are awesome.
Bir sonraki vereceğim egzersiz size Headspace'ten aldım. Headspace'in app'inden aldım. Meditasyon app'i Headspace. Şimdi gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Kafanızın içinden geçen düşünceleri arabalara koyacağız. Önünüzde bir otoban hayal edin. Siz otobanın kenarında bir sandalyede oturuyorsunuz. Otobandan bir sürü araba geçiyor. Şimdi aklınızdan geçen o anki, şu anki her düşünceyi bir arabaya koyun ve gitmesini izleyin. Düşünceler geldikçe yeni arabalara düşünceleri yerleştirin. Arabalara binsin. Onların gidişini izleyin. Siz de kenardan düşüncelerinizi izliyorsunuz. Bu da size kendinizi düşüncelerinizden ayırarak, onların geçiciliğini görerek yardımcı oluyor. Objeleştiriyorsunuz düşüncelerinizi ve düşüncelerinizden ayrılmış oluyorsunuz. Overthinking esnasında düşünceleri objeleştirip gitmelerine izin veriyoruz. Bunu aynı şekilde bulut meditasyonu şeklinde de yapabilirsiniz. Bulutlara yerleştirip düşünceleri gitmelerine izin verebilirsiniz. Bunu bir meditasyon olarak yapmak isterseniz Headspace'in app'inde yapabilirsiniz. İsterseniz ben de bunun için bir meditasyon gibi bir şey yapabilirim. Aşağıya yazarsanız isteyip istemediğinizi ona göre hareket ederiz. Belki böyle shorts'larda bir meditasyon olarak yaparım bunu. Bir sonraki vereceğim teknik progresif kas rahatlatması olarak biliniyor. Progressive Muscle Relaxation. Bunu gece yattığınızda yapmanız çok yardımcı olabilir. Çok hızlı uykuya dalabilirsiniz bunun sayesinde. Vücudunuzdaki her kası böyle 30 saniye boyunca sıkmanızı istiyorum. Ama her kasınızı bir gözden geçirin. Böyle tırnaklarınızı kadar sıkıyor musunuz? İşte göğsünüzü sıkıyor musunuz? Çenenizi sıkıyor musunuz? Kaşlarınızı sıkıyor musunuz? Boynunuzu sıkıyor musunuz? Adalelerinizi sıkıyor musunuz? Diziniz, her yerinizi düşünüp her yerinizi sıktığınızı emin olana kadar devam edin. Sonra bir 10 saniye daha sıkın, bırakın. Biraz dinlendikten sonra tekrar sıkıyoruz, bırakıyoruz. Bunu 2 ya da 3 kere yapabilirsiniz. Ondan sonra hazır yatıyorsunuz. Vücudunuzda ayak parmaklarınızdan başlayarak, böyle tek tek parmaklarınızdan başlayarak, tek tek bütün vücudunuzdaki karelere ilerleyerek nasıl hissettiğinize bakmanızı. Mesela ayak parmağınızda bir ağrı var. Ağrını rahatlatabiliyor muyuz onu bir deniyoruz. Nefesimizi ayak parmağımıza alıyoruz. Nefesimizi ayak parmağımıza verdiğimizde ayak parmağımız rahatlıyor mu? Bakıyoruz. Yukarıya doğru çıkarak kafamızın tepesine çıkana kadar her yerimize bunu yaparak devam ediyoruz. Muhtemelen zaten bunun yarısında uyuyakalıyorsunuz. Kalmazsanız da inanılmaz derecede rahatlamış olacağınızın garantisini verebilirim. Bunu bu şekilde vücudunuzda devam ederek yaparsanız ve başka düşüncelere dalmamayı başarabilirsiniz. Çok güzel. Eğer başka düşüncelere dalarsanız da araba meditasyonunu hatırlayın. Koyun bir buluta, koyun bir arabaya düşünceyi. Şimdilik gitsin. Yarın düşünürsünüz.
Tamam? Son olarak da size RAIN anagramını paylaşmak istiyorum. Aslında her şeyin bence kökü olan şey bu. Ben bunu yaptığımı fark etmeden yapıyordum. Recognize, Allow, Investigate, Nurture. Şimdi ben bunu şu şekilde bize de anagram olsun diye Türkçe yapmaya çalıştım. Tanı, izin ver, nedenini araştır, iyileş. Ne hissettiğinizi tanımanız gerekiyor. O yüzden şu anda ne hissediyorsanız izin veriyorsunuz. Etrafınızda ne var onu görüyorsunuz. Düşüncelerinizde ne var? Ne hissediyorsunuz? Onu anlamaya çalışıyorsunuz. Şu anda her şeyi böyle sanki bir kağıda koyar gibi, hatta kağıda da yazabilirsiniz, anlamaya çalışıyoruz. Sonra allow kısmına geliyoruz. Deneyimin olmasına sanki bir film izler gibi izin verin. Duyguların gelmesine, duyguların orada var olmasına izin verin. Şu anda çok korkuyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Başıma bir şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum. Kendinize olmak için, hissetmek için izin verin. Ve bunların normal olduğunu söylemenizi istiyorum. Investigate kısmı da aslında çok açık. Neden korkuyorsun? Neden umutsuz hissediyorsun? İlk ne zaman böyle hissettin? Sonrasında bunları sorularını cevapladığınızda yeni sorular doğuyor ortaya. Hep neden, neden, neden diye sormaya devam ederek artık en son ulaşabileceğiniz yere ulaştığınızı düşündüğünüz yere kadar devam edin. En sonunda artık sebeplerini biliyor olacaksınız. Neyi neden yaptığınızı. Ama unutmayın, hep neden sorusu cevaplanamasa dahi devam edin. Israr edin. Neden? Çünkü o an ya öyle işte şu an böyle hissediyorum deseniz bile hep bunların altında yatan bir tetik var. Ve bunların ana olan sebebine döndüğünüzde biliyor olacaksınız. Bildiğinizde de belki de yaşadığınız olayla aynı şeyi yaşamadığınızın, şu anda çok daha farklı bir yerde olduğunuzun, daha güvende olduğunuzun, bunun farkında olduğunuzu bilmek sizi çok rahatlatacak. Bu noktada vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu düşünün. Affedilmeye mi ihtiyacınız var? Bilinmeye, duyulmaya mı ihtiyacınız var? Kabul etmeye mi ihtiyacınız var? Neye ihtiyacınız varsa bunu yapın. Sonrasında da nurture kısmına geçiyoruz. Bunları yaptığınız için, buraya kadar gelebildiğiniz için, bunları araştırabildiğiniz için gurur duyun kendinizle. Çünkü bunu birçok insan yapmıyor ve bu yüzden zaten birçok problem yaşamaya devam ediyoruz. Siz eğer buraya kadar gelebildiyseniz, sorunun kaynağını bulabildiyseniz çok çok büyük bir adım attınız. Bu noktada kendinize bakmanız, kendinize bunun okey olduğunu söylemeniz, yapabildiğiniz her şeyi yaptığınızı söylemeniz ve gerçekten de bunları yapmanız, kendinize bakmanız buradan sonraki adım. Ve bunlar hep size çok yardımcı olacak. Umarım bunları şimdi ya da yakın bir zamanda deneyebilirsiniz ve kendinizdeki değişimleri görebilirsiniz. Aşağıya eğer bunları denerseniz ve nasıl hissettirdiğini yazarsanız çok sevinirim. Kendi kullandığınız yöntemler varsa onları da aşağıya yazabilirsiniz. Anksiyetedir, korkudur, endişedir, depresyondur. Yaşadığınız her neyse inanın bana normal bir şey.
Hepimiz yaşıyoruz. En yaşamadığını düşündüğünüz insan dahi bu tarz hisleri yaşıyor. Hiç kimse hayatını %100 mutlu hissederek geçirmiyor. Mutluluk zaten olabilecek bir amaç değil. Mutluluk yine aynı üzüntü gibi, endişe gibi bazen yaşadığımız bir duygu. Yani son durağımız o değil. Çünkü bu bir süreç ve bu hep devam edecek bir süreç. Bu hiçbir zaman son bulmayacak bir süreç. Ama bu demek değil ki daha iyi olmayacaksınız. Eğer kendinize yardımcı olabilirseniz evet daha iyi olacaksınız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Bunlarla ilgili herhangi bir şekilde daha detaylı bir video ya da meditasyon yapmamı isterseniz aşağıya ne istediğinizi yazarsanız benim için de çok yardımcı olur. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basarsanız yine bana haber vermiş olur bu içeriği sevip sevmediğinizde bu. Evet, çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Böylece her videomda bu şekilde sohbet edebiliriz. Aşağıya sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.